Herkese merhaba. Şimdi Nihal bunları neden böyle sırayla dizdin diye soranlar olursa hemen açıklamasını yapayım. Aslında ben temizlik yapıyordum. Ama gelen bir yoruma istinaden bunu çekmeye karar verdim. Yani yaptığım işlerin güncel halini zaten videolarımda gösteriyorum ama ayrı bir video olarak yüklemeye karar verdim. Şu bir, iki, üç, üç sandalyeyi Nisan iki bin on sekizde boyadığım sandalye. Şu arkadaki baba yazan Haziran iki bin yirmide boyamıştım. Videoları mevcut zaten. Hangi boyaları kullandığımda mevcut. Gelen yorum neydi? Bu boyalar kalkıyor, kimse inanmasın. Böyle bir yorum vardı. Boyamayı, yapmayı, böyle tane tane mi söylesem ne yapsam, boya yapmayı bilmeyenin boyası dökülür. En doğru ifade bu şekilde olacak. Ben size nasıl boyanacağını anlatıyorum fayans ve mobilyaları. İşte böyle rahat rahat sağlam sağlam kullanırsınız. Şimdi ama bu boya kalkmış diyeceksiniz. üç senelik bir sandalye bu ve ben orijinal olarak hiç değiştirmiyorum. Ve küçük bir kızın elinde şu an beş yaşına henüz girmedi. Dişlemiş, çatallamış vesaire. Onun dışında bir de ayaklarında bir çıkma vardı. Şurada iki yer, birkaç yerde. Evet, üç sene küçük bir kızın elinde mutfakta sürekli ciflenen bir sandalye için e, gayet başarılı. Zaten orijinalinde de cila böyle atar yani. Şimdi bu oğlumun sandalyesi, efendi efendi kullanmış. Sadece ben şuraları bir yerlere boyalar döktüm, onları çıkaramadım. Efendi efendi kullanmış, gayet güzel kullandı oğlum. Ne oldu? Ciflediğim için e, verniğin hani o parlaklığı gitti. Taş vernikle verniklemiştim. Bu benim sandalyem. Hepimiz kendi sandalyelerimizi kullanıyoruz. Bu şekilde göstereyim. Benim sandalyemde de ayakta şurada falan bir atma oldu. Bir de şurada. Çünkü elimin altında sürekli dolaptan bir şey alınca çekiyorum, üstüne çıkıyorum vesaire. Babamızınki de bu. Onda da herhangi bir problem olmadı. Şimdi gelelim masaya. Masanın üst tablasını her zaman çok önemli diyorum ya ben size. Ee, hani mesela videolarda görüyorum ya da bana gelen sorularda masamda vernik attı, öyle oldu, böyle oldu. Ya mutfak zaten sirkülasyonu fazla, sıcak yemek koyuyoruz, çay koyuyoruz, onu koyuyoruz, sürekli cifliyoruz, temizliyoruz. Ha, bende niye atmadı? Ben hani nasıl korunacağını, nasıl boya katının nasıl atılacağını, alt zemine nasıl uygulama yapacağınızı hepinize, hepsini anlatıyorum. Videolarıma bakarsınız, onu da açıklama kısmında da yüklerim. Ama en önemli şey ne biliyor musunuz? Vernik. Ben hep söylüyorum, vernik önemli ama vernikleme daha önemli. İlk birkaç kat rulo ile attıktan sonra, sonra benim yaydırma usulü dediğim tekniği uygulamazsanız üst tablalara Kesinlikle vernikte atma yaşarsınız. Yaydırma usulünü anlattığım vernik videolarım da vardır. Onları da açıklamalara yüklerim. Öyle hemen atıyor, kopuyor vesaire diye bir şey yok. Şimdi pencere için soranlar oluyordu. P V C için. Yani dış cephe için hiçbir problem yok. Sadece şu kollarda sıkıntı var. İşte bunlar benim elimdeki boyalar gelmiş burada. Biraz da işte açıp kapamaktan kalkmış. Yani solvent vernik sürseydim bu sorunu yaşamazdım. Şimdi gelelim fayansa. Şunu <laughs> süpürgeyi de iteyim. Elektrik süpürgesi ayağıma dolandı. <laughs> Hemen şöyle balkonu da göstereyim fayansımı. Haziran iki bin on sekizde boyadım. üç sene dolmak üzere. Şöyle yakından da göstereyim. Gölge kısımlarını da göstereyim. Bu şekilde herhangi bir atma, kopma, çıkma vesaire olmadı. Olursa da sizlere söylerim. Şundan dolayı böyle bir durum oldu diye gösteriyorum. Benim gibi güncel, yani işlerin güncel halini gösteren başka kanal yok zaten. Böyle göstermiş olayım. Masanın üstündeki de çay kahve artı böyle bir kaba koydum. Bu da Ramazan pidesi kağıdı. Yeni bir video yapacağım. Böyle bir ön hazırlık olsun diye buralara koymuştum. Bu şekilde göstereyim. Her şeyi göstermedim. P V C dış cephe. Dış cephede evet atmalar oldu. Buraları boyamamıştım zaten. Dış cephe verniği kullanırsanız hava koşullarına dayanacağı için atmalar olmayacak. Ama benim evim çok sıcak olduğu için zaten kaplama kalkıyor. Yani ne yapsam da korumayacaktır. Son olarak böyle göstereyim. Ne diyorum ben? Boyama yapmayı bilmeyenin boyası dökülür. Ben size videolarda mobilya nasıl boyanır, alt zemin nasıl yapılmalı, yüzey testi nasıl yapılmalı, ne yaparsanız boyanız atmaz. Fayansta da aynı şekilde fayans boyama nasıl yapılır, bütün incelikleriyle vernik nasıl yapılır, nasıl yapılmalıdır bunları anlatıyorum. Bir de bu fayanslarda da yaydırma usulü vernik yaptım. Onu da hani şu, bu video aracılığıyla görenler için söylemiş olayım. Kanalımda bunların hepsini anlatıyorum. Güncel hallerini gösteriyorum. Varsa bir problem gösteriyorum. Hani saklayacak bir şeyim yok çünkü. Sizlere en doğru, en güzel bilgiyi vermeye çalışıyorum. Bu videoda da en azından o boyalar kalkmıştır, dökülmüştür vesaire diyenlere hani bir cevap olsun ya da hani e, ne oldu o işlerin akıbeti diyenlere de en azından bir göstermiş oldum. Kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayınız. Bunu söylemeye utanıyordum. üç senedir video çekiyorum. <laughs> Ama söylenmesi lazımmış. Efendim abone olmayı unutmayınız destek vermek için. Bildirimleri de açarsanız yeni videolardan haberiniz olur. Videonun finalini böyle manzara eşliğinde yapmak istedim. Bazen soranlar oluyor. Evet, evimden gündelik bir şeyler çekmiyorum. Hani genelde iş odaklı, amaca yönelik videolar çektiğim için. Evet, yani Ramazan'ın son günleri, evdeyiz. Covid nedeniyle sokağa çıkma kısıtlaması var. Allah sevdiklerimizle bir arada sağlıklı, uzun, güzel, mutlu ömürler nasip etsin.
İyi günler diliyorum.